Ee, bundan önceki videoda P U B G Mobile emülatör ayarlarını maksimum seviyeye çıkarak kasma ve render sorununu çözdüğümüzü anlatmıştım. Şimdi ekstra süper bir olaydan bahsediyorum arkadaşlar. Ekran kartı olayı. A M D ekran kartı olanlar için M S I'ın arkadaşlar müthiş bir çözüm buldum yani. Gerçekten e, biraz araştırdım e, ve sizlere hemen bulur bulmaz da ben kendime uyguladım. Gayet böyle yağ gibi akıyor emülatör, haberiniz olsun. Uygulayın, deneyin. Ben şimdi sistem özelliklerimi de göstereceğim. Benimkine kıyasla yaparsanız e, yani ekran kartı ayarlarını aynı yapın da emülatör ayarlarınızı da bana entegre ufak minimize edebilirsiniz veya üstüne çıkarabilirsiniz. Uygularsanız bence çok güzel olacak. Evet, videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bu video e, sadece A M D ekran kartları için, haberiniz olsun. E, GeForce için de inşallah yakın zamanda ayarları bulacağım. Ona göre e, daha güzel paylaşımlarla gelebiliriz. Ama şu an benim A M D olduğu için e, sadece A M D ekran kartını verebiliyorum size. Ben şöyle özelliklerimi de göstereyim bilgisayarın, bulabilirsem. Ha, şurada özelliklerim. Ha, bu özelliklere göre bir kendinizle kıyaslayın, ona göre yapın. Eğer olmazsa zaten aşağıya her türlü küfür edeceksiniz, sıkıntı yok. Ama olacak, emin olun. Radeon gecikme önleme devre dışı, tamam mı? Radeon Churchill devre dışı. Zaten bunların hemen hemen hepsi devre dışı. E, Radeon Boost'u etkin hale getirin ve maxlayın. Hani benim özellikleri göstereceğim ama birazdan göstereyim. Şu ayarları tam size ifade edeyim şuradan da. Netlik yüzde elli, Radeon görüntü keskinleştirmeyi de arttırın. Yani orta segment bilgisayarınız varsa bu ayarlar yani çok güzel tutacak, bilginiz olsun. Burada örtüşme geci-, e, örtüşme önlemeyi, uygulama ayarlarını geçersiz kılın, dört x alın, uyumlu çoklu örneklemeyi, e, seçin. Burada örtüşme önleme yöntemini. E, morfolojik örtüşme önlemeyi etkin hale getirin. Yön bağımlı filtreyi etkin hale getirin. E, burada seviyeyi sekiz x olarak belirleyin. Doku filtreme kalite-, kalitesini performans olarak ayarlayın. Yüzey biçim optimaz-, optimizasyonunu etkin hale getirin. Şu diğer ayarlar zaten değişmedi muhtemelen. Şimdi asıl can, can alıcı nokta şurası. Buradan oyun kısmına giriyoruz. Burada emülatöre göre, e, güzel, en iyisinden bir ayar yapacağız. Şurada, e, oyunlar kısmında eğer burada Game Loop yoksa şu sağdaki üç noktadan bir oyun ekle kısmından emülatörünüzü ekleyin. Game Loop'u. E, buradan zaten size hemen söyleyecek kısa yolu neredeyse oradan seçin, ekleyin.
Game Loop'un içine giriyoruz arkadaşlar. Burada ee, ayarlarımızı aynı yapın. Şu an gördüğünüz ayarların aynısını uygulayın. Ekran kartı profili burası. Radeon gecikme önlemeyi devre dışı bırakın. Radeon Churchill etkin hale getirin. Mini F P S'i elli bir ile yüz yirmi arasında tutun. Yani buradaki F P S'i ne kadar arttırırsak e, bilgisayar o kadar kasmadan size verecek, emin olun. Ne render probleminiz kalıyor ne hız probleminiz. Yani kasma probleminiz. Radeon görüntü keskinleştirme etkin, netlik yüzde elli. Onun dışındaki diğer ayarlar şurada örtüşme önleme uygulamayı geçersiz kıl. Bir öncekiyle hemen hemen aynı burası. Seviyeyi iki x yap. Diğeri çoklu örnekleme. Bunlar devre dışı. Doku filtreme, filtreleme kalitesini performans yapın. Yüzey biçim optimizasyonunu etkin hale getirin. Gerisi devre dışı. Burada A M D için en iyileştirilmişi yapın. Bu zaten son gelen güncelleme yaklaşık bir hafta önce geldi galiba. Bu e, performansı maksimuma çıkarıyor yani. Şu an e, <clears throat> daha iyi oynayacaksınız yani, emin olun. Şurada diğerleri aynısını yapın arkadaşlar. Burada size başka anlatacağım yok. Videoyu kısa tutuyorum. Hani çok da abartmaya gerek yok diğerleri gibi. Hadi bakayım, yorumlara yazın arkadaşlar. İnşallah memnun kalırsınız ya. Vallahi çıkar amaçlı değil, tamamen sizin için. İyi seyirler. Teşekkür ediyorum.